Talha'nın Atölyesi'ne hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Talha, bugün bir misafirimiz var.
Evet, o da Muhammed.
Muhammed senin kuzenin değil mi?
Evet.
Evet.
Muhammed nasılsın?
İyiyim.
Bir oyun oynamak ister misiniz?
Evet, hadi oynayalım.
Benim elimde çok güzel bir oyun var.
Onun yanında.
Oynayın da takılın değil mi?
Evet.
Tamam, bir saniye. Şimdi
Dur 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 dur. Ama ama çok çok hızlı vurma.
<laughs> Şimdi oyunun kurallarını biliyorsunuz.
Dur dur dur. Evet evet, beyazlar sende.
Evet. Bunu düşüren kaybedecek. Sırayla başlayabilirsiniz.
Aa!
Düşmedi.
Sırayla.
Hadi hadi hadi. Hayır. <laughs> Şu aa!
<laughs> Düştü.
İkimiz de kazanamadık.
İkiniz de kazanamadınız değil mi?
Nasıl?
Güzel miydi oyun?
Evet.
Güzeldi.
Evet. Ee, bir daha oynamak ister misiniz?
Hayır.
Ben isterim.
İster misiniz? İstemez misiniz?
Ben ben
İstemem.
İst- İstersin.
isterim.
O zaman bir tane daha oynamak istiyorsanız tekrar kurayım, olur mu?
Ben kuralım.
Tamam. İkinci oyuna başlayabilirsiniz. Hadi bakalım kim kazanacak?
Evet.
Sırayla.
Aa, tam düşmedi ama değil mi?
Yere düştün mü kaybedersiniz. Yere düşen kaybeder.
<laughs> Bir dakika. Aa!
Aha. Kuzenim Muhammed kazandı.
Biraz.
Evet Talha, kuzenin Muhammed erken çıkmak istedi videoda.
Evet.
Ona da tekrardan katıldığı için öncelikle teşekkür ediyoruz. Ee, sonra da güle güle diyoruz. Biz o zaman kaldığımız yerden devam edelim istersen. Elimde çok güzel bir oyuncak var birleştirmek için.
Yine tavşan.
Yine tavşan. Bu tavşanın...
Onu, onu aslında görmüştük biz.
Evet, görmüştük. Bu biraz sanki büyük bir tavşan değil mi?
Evet. Büyük.
Birleştirmek biraz daha kolay olabilir.
Evet. Ama büyük olduğunu görmüştük.
Evet. Biz o zaman bunu parça parça birleştirelim.
Tamam. Parçala.
Aa. Ben alayım.
Parçaladık.
Tamam. Öncelikle nereden başlayacaksın?
Öncelikle ne? Buradan buradan.
Oradan başlayacaksın.
Burası daha kolay bir şey. Ama bir şey eksik.
Ne eksik?
Bu.
Evet, o ne? Onun vidası değil mi?
Evet.
Vidayla daha kolay birleştiriliyor.
Evet.
İstersen tutayım, yardım edeyim.
Bir şekilde.
O yüzden böyle küçük delik varmış.
Evet.
Ben de ne için böyle küçük delik var zannettim. Ay, ay, şöyle yavaşça koyalım. Şimdi yok leş gibi.
Yardımcı olmamı ister misin o noktada? Peki.
Şurayı tam girdiremedim oraya.
Tamam, ben yardımcı olayım sana. Tamam, getir.
Tamam, ben burayı ben yaparım.
Bakayım bir de nerede?
Döndürmüş demirini.
Oturtturdun mu? Al döndür. Döndür, döndür, döndür.
Ay. Çok içine gitti de o yüzden döndüremiyorum.
Dönsün, bir şey olmaz.
Tamamdır.
Tamam o zaman.
Çıktı mı?
Bakayım. Oturtmuş mu? Kafa, kafası oturmuş, evet.
Tutmuş. Ama bayağı büyük bir şey oldu.
Bayağı büyük değil mi?
Evet, bayağı büyük istemiş sipariş.
Hmm. Evet, şimdi ayaklarını birleştirelim. Çantasını tak istersen ilk önce.
Evet. Ama bir tane ayak niye çıkıyor onu anlamadım.
Ayaklarını yapıştırabiliriz aslında ama ee,
Bence o daha kolay yapıştırma.
yapıştırabiliriz, evet. İstersen sen topla, sonra yapıştırma işlemlerini yaparız. Çantasını tak.
Aa, o bak.
Çantası güzel mi? Göster istersen arkadaşlarına.
Evet, güzel. Arkada. Görüyorlar da ama gösterelim böyle yukarıda da.
Evet, değil mi? Yakından da gösterelim. Görsünler. Evet.
Sen birazcık daha yakındasın, sen de, sen de göster.
Tamam, sen gösterdin zaten. İstersen sen
Tamamdır.
çantasını tak.
Tamam, çantası çok kolay tak.
Demek ki bu okula gidiyor bu tavşan, değil mi? Okula gidiyor olabilir mi tavşan?
Evet.
Evet.
Okula, okulu da bassaydı. Okul nerede? Okul, okul. Ah, okul şuradaymış. Kuşk, kuş, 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 kuş.
<laughs> Ayaklarını da yap.
Ama evet.
Ayakları da gitsin o zaman.
Ayakları nerede? Ayak, ayaksız nasıl gidiyorsun sen be tavşan?
<laughs> Evet.
Ayaklarını unuttun sen.
Ayaklarını da tak bakalım o zaman.
Şurasını takalım da bari. Unuttun mu burasını?
Evet, gövdeyi birleştir bakalım. Harikasın.
Ay aman.
Yavaş yavaş ayaklarını.
Çık, şurası, şöyle, şurası.
Tutayım. Tuttum.
Aa, yapıştıracaktık ya.
İstersen ilk önce birleştir. Arkadaşların görürse sonra da yapıştırırız. Olur mu?
Tamam, tamam. Çok doğru bir şey olur. Ay, hadi, hadi, be, hadi, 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 hadi.
Aa, çok heyecanlandı Talha. Bitti mi?
Bit, bitmedi. Ayakkabılığı çıkar.
Ayakkabılarını çıkartayım mı? Yapıştıralım mı ayakkabılarını?
Bence daha kolay.
Yapıştırırız. Onu da bir sonraki videoda mı yapsak acaba?
Hmm. Hadi ama bugün yapsak daha kolay olur.
Bugün yapsak daha mı kolay olur? Bence onu bir dahaki sonraki videoya bırakalım. Bugünlük bence bu kadar yeter.
Ama
Ne yaparsın? Bugün keselim mi bence burada? Bu kadar yeter diyelim mi? Yeter diyelim mi? Ne diyelim?
tamam.
Yeter diyelim. O zaman arkadaşlara ne diyelim? Güle güle diyelim mi?
Hayır. Bir sonraki videoma hoş geldiniz ve güle güle.